Bisekin. Hinek dûrî me bisekinin. Ya hinek vicdan bikin ya.
Yurt içinde Eren, Kuzey Irak'ta Pençe darbeleri ve Mahmur kampı operasyonları, Suriye'de Sofu Nurettin'in etkisiz hale getirilmesi, güvenlik güçlerinin kararlı operasyonları terör örgütü P K K'yı bitme noktasına getirdi.
Yani burası rewşekî ciddi ye na.
Metina'da da ağır bir darbe alan terör örgütünün sözde lider kadrosundan hezimet itirafları ard arda geliyor. Cemil Bayık'ın ardından bu kez Murat Karayılan kamera karşısında operasyonların durdurulması için durun artık diye yalvardı.
Bisekin. Hinek dûrî me bisekinin. Ya hinek vicdan bikin ya.
P K K'nın propaganda kanalı Start T V'ye konuşan Karayılan, Türkiye'nin Kuzey Irak'ta peşmergeyi kışkırtarak Kürtler arasında iç savaş çıkarmayı planladığını öne sürdü. Bu bir düşman oyunu, uyanık olmalıyız dedi. Örgütün sahiplendiği peşmerge saldırılarını inkar etti.
Yani em tu caran ne li dijî serweriya hükümeta heremin. Û dibêje P K K hêriş dike. Ya P K K kurê hêriş kirê ya. Ez banga kesê xwedan vicdan dikim.
Erdoğan, Bahçeli ve Doğu Perinçek hareketimize genel bir saldırı başlattı. Amaçları önce P K K'yı ortadan kaldırmak diyen Karayılan, yurt içinde devam eden Eren operasyonlarından da bahsetti. P K K'nın sözde liderinden yardım çığlıkları yükseldi. Bölgedeki gruplara ve Türkiye'deki muhalif kesimlere seslendi. Sessiz kalmayın, harekete geçin çağrısı yaptı.
Ez rica dikim hemû partiyan, hemû hêzan, yani hemû rewşenbîr, hunermend, saziyên sivîl li hemberî vê xwedan helwest bin. Werin em li hemberî dijmin şer dikine. Li hemberî dagirkeriya Tirkiyê şer dikine.
Terör örgütü elebaşı Murat Karayılan'ın kırk sekiz dakikalık röportajından hafızalara kazınansa durun artık diye yalvardığı anlar oldu.
Bisekin. Hinek dûrî me bisekinin. Ya hinek vicdan bikin ya.